Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, hani bir tane bilmece bulmaca e, videosu çekmiştik ya. Onun adına bir şey koymuştuk, hatırlayanlar varsa balık. Evet. İşte buradalar. Morla sarı demiştik. Şöyle göstereyim. Morla sarı demiştik ama morla sarı yoktu. Ee, öbürleri de zaten e, böyle küçük yerlerde, fanuslarda beslenemiyormuş. Bu yüzden e, sarının yerine beyaz, morun yerine de turuncuyla kırmızı arası. Anne ne, rengi ne?
Turuncu.
Turuncu. Tamam. Bıçakla mı kesiyoruz?
Şöyle yapalım.
Tamam. Bir dakika ben göstereyim.
Çevirme. Dursun orada.
Bu şekilde kesiyoruz. Zor mu kesiliyor?
Hayır, temkinli olmaya çalışıyorum. Bir de bıçağım galiba kör.
Evet, kestik. Şimdi ben boşaltacağım.
Sen boşaltacaksın.
Ben nasıl boşaltacağım?
Evet.
Anne korkarım ben ya.
O zaman tut. Şu tarafa geç.
Tamam. Evet. Döküyoruz. Nasıl yapacağım? Öyle mi? Ay, öbürü de gitti mi beyazda? Ay ben nereye çekiyorum ya? Evet. Artık balıklarımız içinde. Ay neredesiniz be? Bir tane şurada şöyle. Ay ama çok tatlılar ya. Şöyle üstten çekeyim. Çok tatlı balıklarımız oldu. Evet, şimdi bir tane beyaz, bir tane turuncu var. Bunlara ad bulmak lazım.
Otur.
Anne ne ad koyalım? <laughs> Neredeler be? Hemen kokusu yayıldı bak. Ne kadar tatlılar ya.
Anne ismini ne koyalım?
Bilmem, sen karar vereceksin.
Anne ne yapayım? <laughs> Gitti vallahi. Ne koyabiliriz? Bir tane beyaz, bir tane turuncu. Turuncu deyince benim aklıma direkt portakal geldi.
Evet, çok iyi.
Mandalina, portakal. <laughs> Mandalina.
Portakal.
Bak gene kaka yaptı bak şurada. <laughs> Evet, ne koyabiliriz? Bu tatlışlarımıza. Portakal mı olsun, mandalina mı olsun?
Portakal.
Bence mandalina olsun, daha küçük ya. Büyüyünce portakala döndürürüz. <laughs> Anne bunlar gerçekten daha bebek mi?
Evet.
Alırken annem bebek dedi de bir de çok minikler daha öyle. Kameradan gözüküyor mu?
Evet.
Ama çok tatlılar ya, daha bebekler. Bir de şey, şu beyaz var ya arkadaşlar, işte o gözlerin üstü böyle yeşil gibi, sanki far sürmüş gibi duruyor.
Şu an bak ikisi de gözüküyor.
Evet ya. Tamam, bunun adı mandalina, büyüyünce portakala çeviririz artık. <laughs> Beyaza ne koyalım? Arkadaşlar biz arabada bir tane isim konuşmuştuk. Hani morla sarı demiştik ya, işte mor alırsak eğer mor varsa o zaman adını kadife, kadife değil mi? Kadife koyalım dedik. Ama mor olmadığı için koyamıyoruz. Beyaza koyalım ya. Kadife.
Turuncuya kadife koy.
Tamam, turuncu kadife. Beyaz ne olsun? Hmm, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir?
Kadriye.
<laughs> Yok ya, olmaz. Hmm, ne olabilir? Beyaz bir şey olsun. Ee, aklıma gelmiyor ya. Bir de şey, parmağımı görünce direkt kaçıyorlar. Neden kaçıyorlar anne? Kaç kaç mı koyacak senin adına? <laughs> Uy. Yüzgeç. <laughs> Yüzgeç olur mu? Hmm. Sizin aklınıza bir şey geldi mi ya? Anne.
Hı.
Aklına bir şeyler geliyor mu? Arkadaşlar düşündüm düşündüm ve bence ikisine de yakışan çok güzel adlar buldum. Şu beyazın adı fıstık olsun. Ee, şu kırmızı turuncu arası şeyinde badem olsun bence. Başka güzel ad gelirse e, başka videolarda paylaşırım. Yani konuşuruz. Bir güzel ad buluruz ama e, bence bunlar yakışır. Yani değiştireceğimi de pek zannetmiyorum.
Evet.
Yemini de at ondan sonra. Yemeklerini ver.
Tamam, evet. Yemeklerimiz de burada. Yemler. Şöyle. Bir öncekinde de böyle, yani daha önce de böyle balık almıştık. Ee, ama onların yemleri farklıydı. Dur şöyle koyalım. Bir dakika. Tamam. Yemini açıyorum. Yemler rengi farklıydı yani. Kahverengiydi hepsi. Öyle hatırlıyorum. Yanlış mı doğru mu bilemiyorum. Evet, şimdi yemlerimizi atıyoruz. Çıt attım. Anne! İyi de bunlar dağılacak mı ya? Benimki olduğu gibi o aynı yerde kaldı. Anne bunlar aşağı inmiyor. Arkadaşlar. Yüzeyinde kaldı şu an. Nasıl yiyecekler ya? Alta vursak şöyle. Allah. Anne! Yemler yüzeyde kaldı. Aşağı inmiyor. Balıklar da görmüyor. Çıkın yukarı çık. Çık yukarı, gördün mü?
Aysima kaç tane yem attı?
İki tane attım.
Nasıl attın?
Şöyle annem çıt yap at dedi. Ben de öyle yapıp attım ama yüzeyde kaldı.
Kırarak attın. Kırarak attın.
Evet.
Tamam. Onlar görür onu.
Görmüyorlar ama.
Görürler babacığım.
İnşallah görürler ya. Biraz yüzeye çıksalar görecekler de aslında. İnşallah görürler. Evet. Tıt tam tam. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.